Interlaken'e geldik. Birazcık bu da şaşırttı. Çünkü o da herhalde kış sporlarıyla ilgili bir yer. Birazcık ilerisinde Derlingen diye bir yer vardı.
Darligen.
Ha?
Darligen gibi bir şey.
Üstünde noktalar var ya, o Dae diye yazılı, Derlingen diye okunuyordur diye düşündüm ben de.
Darligen.
Böyle bir göl var. Şu taraftan ilerlesem daha şey çıkar mı acaba? Aa, balık tutuyorlar orada. Yine gelirken bir sürü manzara tabii. Çokça fazlaydı. İşte şurada. Derlingen. Burada da böyle bir balık ne tutuyorsunuz acaba ya? Güzel mekanlar da varmış burada. Şu anlık Interlaken'den yapabileceğimiz bu kadar herhalde. Belki Mürren'e doğru çıkış vardı ama o tarz şeyler istemiyoruz. Hiç araştırmadık onları bile. Yamaç paraşütü falan yapıyorlar biraz. Navigasyon çok doğru yere de getirdi denemem. Çok Interlaken diye getirdiği çok şehir içi bir yer idi. Ee, başka yerleri var mı bizim kaçırdığımız bilmiyorum şu an. Gelecek rotaya doğru yazmaya başlayalım. Şimdi şurada haritada da gözüktüğü üzere Interlaken şu iki şeyin ortasında kalıyor. Ee, sağında ve solunda böyle göller var. Biz bu solundaki olandayız, şuradayız. Bir de Iseltwald var. O da şuralarda bir yerde. Şimdi o tarafa doğru yazacağız. Bakalım bir de oraya gidelim. Oralarda neler görebiliyoruz. Buralardan çok güzel gözüküyor da o evlerin yoğunluğunun olduğu yer biraz daha ileride belki. O şey yapan. Bize esas götürdüğü yer yani çok da yani bildiğin şehir içi yerde orası muhtemelen işte ee, meydana götürdü bizi. Buralarda güzel yerler yoksa da. Bir de Iseltwald'e gidelim bakalım. Orada neler varmış.
Burada da bir göl kenarı, yine dağların ardında. Antalya'da böyle bir yer çekmiştik, hatırlıyor musun? Baraj mı vardı, göl mü vardı altında? Yine bu tarz bir görüntüsü vardı. Linzersee.
Şu Gölyazı denen yer değil miydi?
Gölyazı mıydı? Olabilir. Şey, Antalya ee, Kaş'a doğru giderken görmüştük.
Hmm, bilemedim, hatırlamıyorum.
Kaş yolundaydı.
üç kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Yaklaşıyoruz. Gittiğimiz yer nasıl bir yer bilmiyorum ama buradan görüntü çok güzel. Yine çoğunlukla manzara çekiyoruz zaten. Ee, kışla alakalı bu bölgelerde herhalde kış turizmi de çok fazla. Kayak tatili yapanlar vesaire daha şey yerleri var herhalde. Ünlü. Aralık Ocak aylarında güzel olan şeyler farklı demek ki. Yöreler farklı. Devam ediyoruz bakalım. Buradaki görüntü daha güzelmiş. Burası da yine şeye bağlı mı gözüküyor acaba? Interlaken daha büyük bir
Sağa dönün.
ili de buralar daha küçük köyleri mi acaba? Yo, Interlaken diye başka yer söylüyor. Sağa dönün diyor. Bu tarafa döneceğiz.
Hı hı. Park yeri olsaydı iyiydi orada.
üç yüz metre sonra dümdüz ilerleyin.
Güzel gözüküyor buralarda. Suyu da çok temiz gözüküyor. Şu aşağı taraflara gittiğimiz herhalde. Aynen.
Hı hı.
Hmm, arabayla girilmiyor mu be?
Burası park yeri diyor.
Buraya park edip aşağı doğru yürüyeceksin diyor. Hadi bakalım.
Aynen.
Yapalım. Auf Wiedersehen diyor. Daha yeni geldik. Ne Auf Wiedersehen'e? Park yerine arabayı park ettik. Park ücreti ne kadar? Bir frank. Park ücreti dediğim bir frank olur yahu. Şimdi aşağıya doğru yürümece. Aşağıya araba girmiyor. Oraları biraz yürüyelim, keşfedelim. Sahil kenarına birazcık gidelim. Ee, video çekelim, fotoğraf çekelim. Aa, köpüşe bak. Aşağı doğru ineceğiz. Kısa bir tuvalet lavabo molasıydı. Aşağı doğru devam edeceğiz şimdi. Timelapse çekmeye başlamışım, yanlış yaptım. Hah. Geldim. Şuradan bir su geliyor aşağıya doğru. Bu araya girilmiyormuş. Sadece yukarıya park ediyormuş daha önce de dediğim gibi. Meğer şipsi açmış, şipse başlamış yolda giderken. Meğer Interlaken diye gösterdiği bu mu yahu?
Hmm.
Fotoğraflarda sanki burası, baksana.
Aynen.
Daha güzel. Sevdik.
Hava da gayet güzel. Şu an hatta yakıyor.
O ne koku?
Merş ne yiyorsun Merş? Merş biz de yeriz.
Ah.
<laughs> Aa yine yamuk mu çekiyor ya? Of kaymış gene, dur.
Şurada.
İyi.
Görüntü kaymış yine, çekememişim o arayı. Yamuk yamuk çıkmış.
Bana gözlüğünü versene.
Aa buyurun buyurun. Bende kalmış gözlüğüm, evet.
Bakamadım.
Su çok durgun ve çok temiz duruyor.
Ayşegül.
Böyle tahta evler.
Ben de çekeceğim.
Sen de bizi çek Ayşegül.
Öyle geç çekeyim.
Şöyle ben de çekeyim.
Ayşegül sen de bizi burada çek. Gel. Al bunu.
Onu bana ver. Ya da koy cebine.
Koy koy.
Hadi sonra aşağı inelim.